Potansiyel penaltı için sahada inceleme öneriyorum.
Evet. Evet, buradan ayağının ucuna, savunma oyuncusunun hücum oyuncusunun ayağının ucuna bastığını görüyorum. Bir açından var mı gösterebileceğim bu basmayı bana net? Taylan şut çekmiş. Hocam, oyuncunun on dört numaralı savunma oyuncusu hücum oyuncusunun ayağını basıyor. Görüyorum. Fakat oyuncunun şutunu etkilediğini düşünmüyorum. Ve kontrolsüz bir basma olduğunu düşünmüyorum bunun. Kaçınılmaz bir temas olarak basıyor. Hakem atışıyla oyunu başlatacağım.
Kaçınılmaz bir temas ama topla bilerek oynadıktan sonra oluyor. Bunu da düşün. Karar senin.